Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak üreticilerimizin her zaman yanındayız. Burada iki hayvanımızın tırnak bakımı yanı sıra veterinerlik hizmetlerinde de bulunduk. Vatandaşlarımızın talepleri doğrultusunda tırnak bakımı ve veterinerlik hizmetlerini ücretsiz olarak gerçekleştiriyoruz.
Korkuteli Nebiler Mahallesi'nde hayvancılıkla uğraşıyorum. Kırsalda yaşadığımız için veteriner çağırmakta, hayvanların tırnak bakımını çağırmakta zorlanıyoruz.
İneklerimizin iki tanesi rahatsızlandıydı. Bacaklarından bayağı bir kötü oldular. Ya şimdi aradık buraya bakım yapmaları için ama gelmediler.
Dışarıdan veteriner çağırsak maliyeti çoktur şu anda. Maliyetten önce ben getiremedim zaten. Maliyeti soramadım bile. Yani gelmedi benim ayağıma.
Ama Büyükşehir Belediye'mizden gerçekten Allah razı olsun. Bir iki aradık, hemen geldiler. İneklerimizin tedavisini yaptılar. Çok memnun olduk. İneklerimiz onların sayesinde iyileşecekler. O yüzden çok mutluyuz.
Tırnak bakım yapılmadığında hayvan zayıflıyor, süt verimi azalıyor. Hayvana biz verdiğimiz yem boşa gidiyor.
Başkanımızın böyle çiftçilere bir güzel şey sundukları için Allah razı olsun başkanımızdan.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.